Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün bir challenge'la annemle birlikteyiz. Ama ne challenge olduğunu ben bilmiyorum.
Evet, ben hazırladım oyunu. Ela bilmiyor. Şu ana kadar da söylemedim ki kamerada izlediğinde e, o şaşkınlığını kendi görebilsin istedim. Ben söyleseydim zaten e, taklit yapmak zorunda kalacaktı. Onu siz bile anlayabilirsiniz. O yüzden e, haberi yok. Zaten taklit oyunu. Bakalım nasıl geçecek. Ve e, ödülleri var tabii bunun e, kazanana. Ela kazanırsa
beş, on, yirmi, kırk olabilir saat.
aslında bir saat, bir saat diye anlaşmıştık. Bir saat ben evcilik ya da ne istiyorsa onu oynayacağım.
Oyun oynayacağız.
Yani Ela ne istiyorsa onu yapacağım.
Bir saat çok az.
Ee, tabii eğer şöyle e, değiştirebiliriz. Tamam, bütün gün yapayım ama aynı şekilde benim ödülümde de tüm gün sen bana yardım edeceksin. Benim ödülüm de Ela ev işlerinde bana yardım edecek. Öyle de bir şey var. Yani saat sınırlamasını şimdi koyalım ki kural bozmayalım. Bir saat mi tüm gün mü?
Onu en son ayarlasak.
Hayır, kazanana göre değiştireceğini biliyorum çünkü. Hadi söyle bakalım. Kesin bir karar ver. Bir saat mi tüm gün mü? Eğer sen kazanırsan tüm gün seninle oyun oynayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Tabii aç kalabiliriz yemek yapmazsak. Ee, eğer ben kazanırsam tüm gün ev işi yapacağız. Hangisini seçiyorsun? Bir saat.
Şimdi ama beni zorlama, tamam mı? Böyle lavaboyu yıkatmak falan olmasın.
Yani onları zaten kendi isteğinle yaptığı zamanlar oluyor. Ben zaten hiçbir şeye zorlamıyorum seni. Kendin bilirsin.
O zaman tüm gün.
Tüm gün.
Ay, kararsız kaldım.
Zorlama derken tabii ki de mesela ben ne iş yapıyorum? Mutfak topluyorum. Geleceksin toplayacaksın. Ev süpürüyorum. Gelip yapacaksın. Çamaşır atıyorum. Gelip yardım edeceksin.
Anne, onu e, yaparken arkadaşlarımıza göstereceğiz mi?
Yani zorlamak değil. Hayır tabii ki de.
Oynarken.
Hayır. Ha, evcilik oynarken evet olabilir ama ev işi yaparken zaten ellerimiz kirli oluyor. Telefonla pek uğraşabilecek durumda olmuyoruz. Zaten e, daha sonra ilerleyen zamanlarda bir ihtimal diyelim ona. Evet. Şimdi oyunumuza başlayalım mı?
Oyun nasıl?
Ela'ya anlatıyorum. Şimdi Ela, ben ne yaparsam beni taklit edeceksin. Bazen sofrada bizi sinirlendirmek <laughs> amacıyla yapıyorsun ya. Söylediklerimizi söylüyorsun, yaptıklarımızı yapıyorsun gibi. Ona benzer ama sen benim sözlerimi değil de hareketlerimi taklit edeceksin.
Sen böyle yapınca ben böyle yapacağım.
Aynen. Ee, hareketlerimi taklit edeceksin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sen de beni taklit et.
Hayır. Sen benimkini taklit edeceksin. Eğer taklit edemezsen sen kaybedeceksin. Zaten kolay şeyler. Diyelim ki sana ne bileyim kürdanı kır diyeceğim. Tek bunu söyleyeyim. Kürdanı kır diyeceğim. Sen kıracaksın. Bu çok basit bir şey. Seni zorlamayacak yani.
Bu su arıtmadan değil mi?
Aha, arıtmadan. Tamam. Başlayalım mı? Ya bu arada Ela yeşili sevdiği için ona yeşil bardak, yeşil kalem hazırladım. Ee, bu mor kalem, mor bardak da benim. Anlaştık. Kısa bir oyun olacak.
Ay.
Siz de sıkmayacağız zaten. Başlayalım mı?
İnşallah yapabilirim.
Duvan bittiyse başlayalım.
Ama sağ sol fark eder mi elimiz?
Hayır hayır, istediğin gibi.
Tamam.
Sadece benim yaptıklarımı ben sana yap diyeceğim, yapacaksın. Ya yap dememe gerek yok. Yaptıklarımı yapacaksın ve bu biraz daha seri olacak. Mesela ben buraya şimdi hemen bir çiçek çizeceğim. Sen de hemen bir çiçek çizeceksin.
Ama çiçeğimiz aynı olmayabilir.
Hayır değil tabii ki de. Aynı olamaz zaten. Onu sen yapsan da ben de yapamam. Anlaştık mı? Tamam. Koyuyorum kalemleri. Kürdanın etrafında çeviriyorum farkındaysan. Bu ilk öğrensin diye bir uyarım da daha sonra uyarı yok. Mesela kürdanın etrafında bardağı çeviriyorum. Hemen çevireceksin sen de. Anlaştık mı?
Sağ sol çevirmek fark etmez değil mi?
Yani fark etmez evet. Ama yaptıklarımı yapacaksın. Artık uyarmıyorum. Ee, ilk ya ilerleyebilir bu oyun ama sen ilkinde kaybedersen de ilerlemesinin hiçbir mantığı olmayacak. Başlıyoruz.
Ne çiziyorsun göremiyorum. Bir dakika.
Şöyle gösterelim. Ela yazdım. O da Ela yazdı. Tamam.
Ah, kolum yetişmiyor. Oh, tam da susamıştım.
<laughs>
<laughs> Ne biçim bir şey bu?
Ve kaybettin.
Bana ne anne?
<laughs>
Bana ne? Ya bana ne hile?
Ben kazandım.
Ya hayır hile.
İşte <laughs> bu tepkiyi görebilmeniz için ona söylemedim.
Hile.
<laughs> Ela sinirlendikçe ağlayabilir.
<laughs>
Ama tabii ağlamasına gerek yok. <laughs> Süreyi belirlemiştik. <laughs> Tüm gün Ela ona yardım edecek. <laughs> Zafer benim. Ela tükürük çıkarmaya çalışıyor. İğrençleşmeyelim tabii ki de. Mide bulandırmayalım.
Ya hayır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz değil mi? Ela'cığım kameradayız şu an. Neyse Ela sinirlendi. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrar oyun bulduğumda Ela'yı yenmek için buradayım. <laughs>